Merhaba sevgili annelerimiz, kız bebeklerimiz için birbirinden şık ve güzel gerçekten üç altı ay aralığında tulumlarımız geldi. Mağazamızda en çok satışı olan tulumlarımızı sizlere şöyle tanıtalım. Kullanım kolaylığı, çıt çıtlı oluşu ve alt kısmı patikli oluşundan dolayı gerçekten çok tercih edildi. Yeni serisini tekrar getirdik. Adet fiyatı yüz altmış T L, oldukça da uygun bir fiyatladır. Şöyle dokusunu da gösterelim. Gerçekten çok güzel ve pamuklu oluşu gerçekten çok şık. Şöyle çilek detaylı, şöyle kahve severler için kahve tonlarına yakın, şu şekilde elma detaylı. İsterseniz tekli olarak da alabilirsiniz, isterseniz beşli set şeklinde de alabilirsiniz. Şöyle kiraz detaylı ve kırmızı seven annelerimiz için şöyle kırmızı detaylıdır. Tek tek adet olarak da alabilirsiniz. Toplamda beş seri şeklinde olmuş olur. yüz altmış T L adet fiyatıdır. Gerçekten çok güzel. Mağazamızda ve Instagram hesabımızdan bulabilirsiniz.